Avustralya'nın 5 büyük kentsel alanı, Sydney, Melbourne, Brisbane, Perth ve Adelaide, Dünya Livability İndeksinde sürekli olarak en üst sıralarda yer alıyor. Bu şehirler, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda sundukları yaşam kalitesiyle de dikkat çekiyor. Özellikle student yaşamının ve sosyal imkanların zenginliği, gençlerin bu şehirleri tercih etmesinde önemli bir rol oynuyor. Ülkenin 1870'teki yaşam beklentisi ortalama 34 yıl iken, günümüzde erkekler için 81,3 ve kadınlar için 85,4 yıla ulaşmış durumda. Bu uzun yaşam süresi, Avustralya'nın sağlık sisteminin ve sosyal yapısının gücünü de gözler önüne seriyor. Eğitimli bir nüfus, sağlıklı bir yaşam tarzı ve eşit fırsatlar, bu başarıda belirleyici faktörler. Avustralya'nın tarihi, başlangıçta bir ceza kolonisi olarak yönetilmesiyle şekillenmiştir. Bu durum, insan gelişiminin geçmişteki düşük seviyelerini etkileyen karmaşık bir tarihi süreç başlatmıştır. Yüzyıllar süren göçler ve etkileşimler, bugün gördüğümüz kozmopolit yapının temel taşlarını oluşturmuştur. Hollandalı denizcilerin 17. yüzyılda Asya'nın baharat ticaretine olan ilgisi, keşiflerini ve haritalama çabalarını artırmıştır. Bu ticaret, denizci keşifleri için önemli bir motivasyon olmuştur. Merak, macera ve ekonomik fayda arayışı, denizcilerin yeni topraklar keşfetme tutkusunu körüklemiştir. Hollandalılar, keşfettikleri yeni topraklara Yeni Hollanda adını vermiştir. Fakat bu bölgeye kolonist göndermeyi maliyet açısından uygun bulmamışlardır. Bu, diğer Avrupa güçlerinin bölgedeki rolünü artırarak Avustralya'nın tarihini derinlemesine etkilemiştir. Keşifler, sadece bir ülkenin değil, bir kıtanın kaderini de şekillendirmiştir. Kaptan James Cook, 18. yüzyılda Avustralya'nın doğu kıyısını keşfederek bölgeyi Britanya için yeni bir sömürge alanı olarak rapor etmiştir. Bu keşif, Avustralya'nın kolonileşmesine zemin hazırlamış ve kıtanın geleceğini yeniden şekillendirmiştir. Cook'un seyahatleri, Avustralya'nın siyasi ve sosyal yapısını derinden etkilemiştir. Defrain, Güney Denizi'ni haritalamak için Tasmania'ya indi ve bu dönemde Avustralya'nın batı kıyısını Fransızlar talep etti. Bu durum, sömürgecilik iddialarını etkiledi ve Avustralya'nın tarihi üzerinde kalıcı izler bıraktı. Avrupalı güçler arasındaki rekabet, bu yeni toprakların mücadelesini tetikledi. 1788'de Botany Bay'e gelen ilk filonun yerleşim yeri olarak uygun olmadığını fark etmesi, yeni yerleşim alanı arayışını başlattı.
Sonuç olarak, Sydney Cove seçildi.
Bu seçim, bölgedeki sosyal, ekonomik ve politik dinamiklerin değişmesine neden oldu ve yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyor. Yeni Güney Galler'deki nüfus artışı, sosyal sorunları da beraberinde getirdi. 1804'te ilk mahkum ayaklanması yaşandı ve bu olay, sömürge yönetimini etkiledi. Toplumsal huzursuzluk, bu dönemdeki baskıcı yönetimle birleşince, Avustralya'nın toplumsal yapısında çatlaklar meydana geldi.
Britanya'nın Avustralya'daki kolonizasyonu, Fransızların keşif çabalarına karşılık olarak hızlandı. Bu, kolonilerin sayısının artmasına yol açtı ve yeni bir sömürge haritasının oluşmasına sebep oldu. Avustralya, büyük güçlerin rekabetiyle yeniden şekillenirken, yerel halkın yerleri de birer birer elimizden alındı. Britanya'nın aborjin halkıyla ilişkileri başlangıçta işbirliği temelliydi. Ancak, hastalıklar nedeniyle bu ilişkiler zamanla zayıfladı ve çatışmalara yol açtı. Aborjinlerin yaşadığı topraklar, yavaş yavaş yerleşimciler tarafından ele geçirilirken, kültürel bir çatışma kaçınılmaz hale geldi.
Hastalıklar, Aborjin nüfusunun büyük bir kısmını etkiledi.
1789'da çıkan çiçek hastalığı, Sydney bölgesindeki aborjinlerin yarısını öldürdü. Bu trajik olay, sadece bir demografik değişim değil, aynı zamanda kültürel bir yok oluşu da beraberinde getirdi. Yerli halk, kendi topraklarında adeta yabancılaşırken, kimliklerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Avrupa yerleşimcileri, aborjin topraklarına yerleşerek kaynaklar üzerinde rekabete neden oldular. Bu durum, çatışmaların patlak vermesine zemin hazırladı ve sosyal dengesizlikler ortaya çıkmaya başladı. Topluluklar arasındaki bu çatışma, Avustralya'nın tarihine kanlı bir leke olarak kazındı. Gold Rush, Avustralya'nın demografik yapısını değiştirdi ve büyük bir göç dalgası yarattı. Bu süreç, yerel halk üzerindeki baskıyı artırarak toplumsal yapıyı derinden etkiledi. Yeni gelenler ve yerleşik halk arasındaki gerginlik, ülkede kalıcı izler bıraktı. Eureka Stockade Savaşı, yerel halkın adalet ve temsil talebiyle isyan etmesine neden oldu. Bu olay, Avustralya'nın toplumsal değerlerinde eşitlik anlayışını güçlendirdi. Her bireyin hakkını arama mücadelesi, ülkede yeni bir bilinci yeşertti ve toplumsal adalet arayışa ilham verdi. Bushranger'lar, ekonomik sıkıntılar nedeniyle yasadışı faaliyetlere yönelmiş ve Avustralya'nın yerel kahramanları olarak tanınmıştır. Bu durum, toplumsal dinamikleri etkilemiş ve insanların adalet arayışını destekleyen bir kültürel fenomen haline gelmiştir. Yeraltı dünyası, ülkenin tarihi anlatılarında önemli bir yere sahip olmuştur. 1901'de ilan edilen Commonwealth of Australia, federalizme giden adımı temsil ediyordu. Bu dönemde İngiltere ile olan ilişkiler yeniden şekillendi. İki ülke arasındaki bağlar sadece siyasi değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bir dönüşüm sürecini de içeriyordu. Beyaz Avustralya politikası, ülke nüfusunun etnik yapısını korumak amacıyla uygulandı. Bu uygulama, toplumda ayrımcılığa yol açmıştır. Zamanla, bu ayrımcılığın etkileri toplumsal dengesizliği derinleştirmiş ve etnik gruplar arasında gerginlik oluşturmuştur. 1930'lar boyunca Avustralya, ekonomik buhranla mücadele etti ancak bu dönemde önemli kültürel başarılar elde etti. Özellikle havacılık alanında yaşanan bu gelişmeler, ülkenin geleceği açısından umut verici bir perspektif sundu. Zorluk dönemi, birçok yeniliğin kapısını araladı.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Avustralya, Japonya'nın genişleyen toprak hırslarıyla karşı karşıya kaldı. Ülke, İngiliz İmparatorluğu'nun savunması için asker gönderdi. Bu dönem, Avustralya'nın uluslararası alandaki rolünü güçlendirdi ve askeri stratejik önemini artırdı. Savaş sonrası dönemde Avustralya'ya büyük bir göç dalgası yaşandı ve bu durum ülkenin ekonomik büyümesine katkı sağladı. Yeni gelenler, iş gücü açığını kapatarak toplumun dinamizmini artırdılar. Farklı kültürel geçmişlerden gelen bireyler, Avustralya'nın çokkültürlü yapısını zenginleştirdi. Yerli halkların maruz kaldığı tarihsel adaletsizliklerin ele alınması, bu dönemdeki önemli sosyal konulardan biri olarak öne çıkmaktadır. Toplum, geçmişin yüklerini hafifletmeye ve daha adil bir gelecek inşa etmeye odaklandı. Bu süreç, sosyal hareketlilik ve değişim için bir fırsat penceresi açtı. 1973'teki Sydney Opera binasının açılışı, Avustralya'nın modernleşme sürecinin simgelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bu mimari harika, sadece kültürel bir merkezi temsil etmekle kalmayıp, aynı zamanda ülkenin sanatsal yönünü de sergilemiştir. Opera binası, Avustralya'nın uluslararası arenada tanınmasına katkı sağlamıştır. 2000 yılında düzenlenen Olimpiyat Oyunları, Avustralya'nın güzelliklerini dünya sahnesinde sergileyerek uluslararası tanınırlığını artırmıştır. Bu organizasyon, ülkenin spora olan bağlılığını ve kendine özgü kültürel kimliğini ön plana çıkarmıştır. Olimpiyatlar, Avustralya'nın dünya çapında yeni bir imaj kazanmasına vesile olmuştur.